Geldim baba, geldim. Ay baba duştaydım ya.
Eyvah! Çabuk giyin de sonra konuşalım. Üşütmeyesin meleğim.
İnşallah üşütürüm de sen bana ıhlamur kaynatıp başucumda kitap okursun.
Şımarık Leyla. Mardin'den misafirlerimiz var. Eve geliyoruz. İlgilenebilecek misin?
Tabii baba, buyursunlar. Ben tanıyor muyum misafirlerimizi?
Cennet Hanım'la kızları.
Ha, hatırladım. Cennet Hanım'a anlatmıştın.
Ama önce Yılmaz amcanın evine uğrayıp nasıl olduğuna bir bakacağız.
Niye, ne oldu ki? Yılmaz amca hasta mı?
Nasıl ya? Vuran kim peki? Kimin üvey oğlu kimin? Ya sakat iş baba. Polise niye haber vermiyoruz? Peki sormuyorum, tamam. Tamam, dikkatli olurum. Sen de ol ama. Sana daha önce seni sevdiğimi söylemiş miydim? İyi gelince söylerim.
Abla, filmdeki evlerin aynısı bura.
Cennet Hanım, bir sorun mu var?
Yok, bir sorun yok.
Tamam buyurun. Hadi geçin. Buyurun.
Ayakkabını kenardan çıkart kızım şöyle.
Yok yok çıkarmayın, gerek yok kızar. Çıkarmayın.
Yok yok olmaz. Dışarının çeri çöpü. Kenara koyun şöyle.
Merhaba, hoş geldiniz. Gel bakalım Artem.
Nasıl oldun Yılmaz? Doktor ne dedi?
İyiyim, iyiyim. Biraz önce buradaydı, pansuman yaptı gitti. Niye orada ayakta duruyorsunuz? Geçin oturun şöyle.
Geçin.
Geçin, geçin.
Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük, hoş gördük.
Artem, tanıştırmayacak mı beni?
Tabii. Zümrüt.
Merhaba kızım.
Kiraz.
Merhaba.
Bu da dünya tatlısı Güneş.
Merhaba güzel kızım, hoş geldin.
Ya Yılmaz Bey, çok rahatsızlık verdik size. Bizim yüzümüzden düştüğün duruma bak. Ya ne kadar af dilesem az.
Af dilenecek bir şey yok. Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı. Ferah tutun içinizi.
Çok sağ olasın.
Artem, çocukları al yemek salonuna götür. Karınları acıkmıştır, bir şeyler yesinler.
Hadi gelin bakalım <laughs> mutfakta neler varmış bakalım.
Yok yok, biz tokuz. Ya şimdi bu kadar derdin arasında bir de yemek olmasın şimdi.
Dert mert yok Cennet Hanım. Hadi bakalım çocuklar. Hadi.
Hadi gelin. Hadi gelin bakalım.
Kalk bakalım sen de.
Al anneciğim. Hadi yürü, yürü.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bize müsaade etseydiniz biz gitseydik, bir de şimdi misafirlik fazla olacak.
Müsaade filan yok. Tehlike geçene kadar misafirimsiniz. Başım gözüm üstüne yeriniz var.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Alo.
Ya baba, galiba eve biri girmiş. Şimdi içeride mi bilmiyorum.
Leyla hemen çık. Dışarıda mısın?
Evet, dışarıdayım.
Tamam, aferin. Geliyorum. Sen polisi ara, tamam mı?
Tamam.
İstanbul'un bütün denizi burada. Baksana abla.
Tamam gel otur hadi.
Yılmaz Bey de bayağı zenginmiş.
İyi iyi. Tamam kız ayıp, sus.
Oturun lütfen. Yılmaz bir dakika bakar mısın?
Hayırdır, ne oldu?
Benim hemen çıkmam gerekiyor.
Niye?
Eve biri girmiş.
Ee, Leyla nasıl? Ona bir şey olmamış değil mi?
İyi iyi, o haber verdi zaten.
Aynı insandan şüpheleniyoruz değil mi?
Çok mümkün. Yemin'in benim evi bulması hiç zor değil. Cennet Hanım'la kızların peşini bırakmayacak.
Sen şimdi hemen eve git. Leyla'yı al gel. Burada kalırsınız.
Artem Bey, müsaadeniz olursa biz artık gidelim.
Cennet Hanım, benim bir işim çıktı. Eve gitmem gerekiyor. Hande Hanım gelene kadar Yılmaz'ı size emanet edebilir miyim? Yani ne de olsa yaralı. Yalnız bırakmamak lazım.
Tamam tamam merak etme sen.
E, e, tabii tabii ya, yani ne gerekiyorsa yaparız.
Tamam, haberleşiriz o zaman.
Görüşürüz. Cennet Hanım, lütfen artık rahat edin. Endişelenecek bir şey yok. Sağ salim kurtulduk, buna da şükür.
Ya çok şükür. Hakkın ödenmez.